Anadolu'da, özellikle Konya civarında halk arasında yıllardır anlatılan bir efsane vardır. Kırklar Dağı'nda geceleri cinlerin dolaştığı, geçmişte dağın eteğinde bir köy vardı. Bir gece köyün çobanı Hasan sürüsünü otlatmak için dağa çıktı. Güneş battığında köy geri dönmesini beklerken Hasan bir türlü gözükmedi. Saatler geçtikçe köylüler tedirgin olmaya başladı. Ertesi sabah Hasan'ın izleri dağın derinliklerinde kaybolmuştu. Köylüler o gece ormanda tuhaf sesler, uğursuz fısıltılar ve kırmızı ışıklar gördüklerini anlattılar. Bazıları Hasan'ı gölgeler arasında sürüklüyormuş gibi gördüğünü iddia etti. O günden sonra köylüler geceleri dağa yaklaşmadılar. Hatta bazıları hala der ki, Kırklar Dağı'na girersen cinlerin fısıltısını duyarsın ve eğer dikkat etmezsen sen de kaybolursun. Efsaneye göre dağ hala canlıdır. Rüzgarın uğultusunda, gölgelerin hareketinde cinlerin varlığı hissedilir. Cesur bir kişi ormanda yalnız kalırsa gerçeklik ile rüya arasındaki sınır kaybolur ve geri dönmek çok zorlaşır.